Püf nokta 100. Geçişli olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır diyorsa ne yapılmalıdır? Arkadaşlar geçişli cümleler nesne alabilen cümlelerdir. Geçişli olan bazı cümlelerde bazen nesne kullanılmayabilir. Bu onun geçişli olma durumunu kesinlikle değiştirmez. Bu durumda yüklem başına onu getirebildiğimiz cümlede nesnenin olmamasına dikkat etmeliyiz. Eline hortumu alıp suladı. Arkadaşlar cümle şöyle olsaydı. Eline hortumu alıp bahçeyi suladı dediğimiz zaman neyi suladı? Bahçeyi. Bahçeyi nesnemiz olurdu. Ancak burada bahçeyi ifadesini kullanmadı. Ama onu suladı diyebiliyoruz. Yani bahçeyi suladı diyebiliyoruz. Yani cümle nesne alabilir durumdadır. Ancak cümlede nesne kullanmamıştır. Peki bu cümle geçişli midir? Evet, bu cümle geçişlidir. Konserde öne geçmezsen göremezsin. Şimdi göremezsin. Onu göremezsin diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Neyi? Sanatçıyı göremezsin ya da önündekileri göremezsin diyebiliyoruz. Yani nesne alabilir durumdayken cümlede nesne kullanılmamıştır. Bu nedir? Geçişli olduğu halde cümlede nesne kullanılmamış bir cümledir. Umarım anlaşılmıştır. 100 püf noktamızı bitirdik. Eklemeler gelirse bunu da kanalımızda yayınlayacağız. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.